Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız dostlar. Evet, bugün Doğu'nun en doğusundayız dostlar.
Rota oluşturuldu.
Van'dan Muş'a, Muş'tan Elazığ'a, Elazığ'dan tabi Elazığ'da afet bölgesi biliyorsunuz, Malatya'ya gideceğiz arkadaşlar. Totalde seksen dokuz yolcumuz var. altmış sekiz tane otobüste Muş'ta altı yolcu alacağız. on ikide Elazığ yolcumuz var. elli tane de Malatya yolcumuz var arkadaşlar. Bunları onaylayalım abi. Şu an size de göstereceğiz. Neredeyiz? Van'dayız abi. Şu radyoyu bir açalım abi. Tamam, sesi kıs. Şunu da hafiften açalım. Bu da açık olsun. V C'miz de açık. Başka da herhalde bir şeye gerek yok. Aynen. Çek bunu geriye abi. Gördüğünüz gibi Van otogarındayız. Evet abi. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup
Rota oluşturuldu.
like atmayı unutmayalım dostlar. Şunu nasıl kapatacağız ya? Allah Allah, orada olacak mı? Demek ki. Bir de içeriden bakalım abi. Yolu gördük abi. Yapma. Hı. Böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe destek olalım. Hakkari Bitlis tabelalarını da gördük. Şık. Böyle bir kasma mı var sanki sanki.
Evet arkadaşlar, arabamız Setra bu arada. Evet, kanalımız her gün geçtikçe günden güne büyüyor. bin beş yüz abone, aboneye devirdik dostlar. Sizden süper bir like bekliyoruz. Evet, arabayı tek parça gerçekten bu araba gel. Av, yolcular çok memnundu. Kahveyi döktük, nazar değdi. Kimin gözü varsa gözü değdi arkadaşlar. Of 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 of. Sinyali ver, şık. Tamam abi, girdik yolumuza. Yokuş yukarı mı çıkacağız? Aynen. Evet arkadaşlar. Biraz güzel yokuş olayını ayarlamışlar bak. Hayır. Silecekleri çalıştırdık abi. Dur silecek. Müzik zevkin çok iyi tabi ya. Tabi bro ya. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Van'dan çıktık yola. Yürü lan. O ne lan, yer gök kuşağı mavi falan.
Güzeldi. Hayret. Hemen şuradan bir
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
yemek dağıtıma geçtik abi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Sağdan çıkın.
Evet arkadaşlar. Doğu'nun da doğusu Van'dan çıktık yola. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Otogar diyor. Van'dan sonra biz nereye gidecektik ya? İnan ki kafam karıştı arkadaşlar. Neyse, otogara girdiğimiz zaman göreceğiz zaten. Şu ana kadar idare eder. İyi geldik. Bence bir sorun yok arkadaşlar. Bak kendini önüme atacak. Bak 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 bak, çakala bak çakala. Ula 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 ula. Ula kine ula ula kine ula. İleriden giriş abi. Versin yani. Neresi bura abi? Muş. Evet, Muş'tayız baba. Aç kapıyı Veysel Efendi. Abi Muş'tayız şimdi.
Varış noktasına ulaştınız.
Geldik abi. Hemen abi boşalt şurayı.
Bu niye kapanmıyor? Evet tamam. Hadi abi dolun. Sırada Elazığ'ımıza gideceğiz. Evet, bir tane Elazığ yolcusu var.
Rota oluşturuldu.
Otobüste totalde yetmiş tane yolcu var arkadaşlar. Devam abi. Elazığ uzun.
Rota oluşturuldu.
Hastane hastane devam ki. Sağdan gidenler olacak. Ama biz yolumuzdan dönmeyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ay ay ay. Ula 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 ula. Ne oldu la? Bir daha vurduk abi. Neyse. Sorun yok herhalde. Hadi. Ay, aha. Hadi be. Ya oğlum yani. Yani gerçekten bu ne yani? He, ne yani bu ne yani şimdi? He, burada tek şerite düşüyormuş. Ya burada tek şerite arkaya bakmadan çat diye bize gömdü ya.
Sağdan çıkın.
Evet abi, yolumuz uzun. Elazığ'dayız. Elazığ'a gidiyoruz. yüz seksen beş kilometre var abi. Yapma be baba. Kasma şimdi durduk yere. Aracımız Setra. Direksiyonumuzun başındayız. Sen bir daha vur bize abi. Önümüzde bir parıltı. Çok enteresan. Bayağı bir zorlandık orada. yüz otuz yedi kilometrelik bir yolumuz kaldı. Evet, bus otobüs simülatörde merhaba dedik. Devam ediyoruz. Bak ya, önüme kırdı ya, bak ya.
Sağdan çıkın.
Baba arkamıza geçme ya hemen. Yani başka yola gidiyorduk az kaldı. Zaten zor frenliyorduk. Herkes yoluna devam etsin.
Hadi ben bunu ee, <laughs> önde giden araç sandım ya. Şaka gibi, yemin ediyorum. Neyse bir yemek verelim de
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
gönlünüz hoş olsun.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Offroad, offroad, offroad diyorlar. Hastir. O adam geçtiyse ben de geçerim dedim ya. Bir şeyi merak ettim arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğim. Buradan geçebiliyor muyum? Yok, buraya izin vermiyor. Tamam abi, devam. Aracımız ultra konforlu araç. Güzel geldik yine de. Kafa kafaya gömmektense yan yana geçmek bence idealdir.
Yani kimse bana buraya Elazığ'ın terminal demesin ya. Ya bu bildiğin spam gibi bir şey ya. Yani Elazığ'ın terminali böyle mi? Bu hayatta böyle bir şey değil.
Varış noktasına ulaştınız.
Bu real, real meal değil bu. Bildiğin sanal. Şuraya bak ya, koca Elazığ'a yaptığınız. Yani bu haksızlık ya. Aç baba şunları, atla. Gel hadi. üç, iki, bir. Hadi abi, inenler indi. Kalanlar bizimdir. Tamam mıyız? Devam ediyoruz. yetmiş tane yolcumuz var.
Rota oluşturuldu.
Evet, yolculuk ve istikamet Malatya abiciğim.
Rota oluşturuldu.
Evet arkadaşlar, son durağımız Malatya. yüz on kilometre var. Evet, şey doğru, aşağı yukarı ee, kilometre doğru. Halihazırda şu an Malatya'dayız arkadaşlar. Afet bölgesindeyiz. Birer like'ınızı alalım yani ya. Alalım yani. Ben buradan demin gelmiştim ya. Buradan beni başka bir yere göndermen lazım sen. Dörtleri yaktı adam ya. Çalma baba dedi ya.
Çok mu geldi? Kastıntı vardı ya. Kasıyor musun lan? Neydi la bu? Abi takıldı mı bu ya? Abi oyun takıldı, baka girdi ha. Bir devam edecek bakalım bu. Aynen bir sıkıntı var arkadaşlar bir yerde. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Orayı kaldırmadı ama o biri geçti. Biz geçebilecek miyiz acaba? Biz geçemedik.
Hı hı. Ben buradan geçerim abi. Şöyle bir geri yaptık. Geldik iç kameraya. Abi biz burada saatlerce bekleyemeyiz seni. Gördüğünüz gibi geçtik dostlar. Bize şekil şükür yapamazsınız abi ya. Öf. Hayır ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Kasma var abi ya. Abi bücür bücür sesler geldi ya. Ne oldu sana ya? Oyun yemin ediyorum sapıttı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmek zorundayım. Çünkü mükemmel bir kasma oldu. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Dostça kalın. Çünkü bakın hala kasıyor. Sistematik bir sıkıntı var diye düşünüyorum Nox'ta. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.